E, bu, buyur.
İzleyicimiz şunu yazmış, onu hemen söyleyeyim. Kara Murat diye. İyi akşamlar Esra Hanım. Canik Gökdeli, e, Gök, Gödekli'den e, hayırlı programlar. Bir forvet almıştık. Tank mıydı neydi? Neden oynamıyor? İyi değilse niye alındı o zaman demiş izleyicimiz.
Douglas Tank'i şu anda e, sadece Erzurum maçında izleyebildik. Bu maçta süre almadı.
Evet.
Yani
Çileğimiz daha oluşmadı mı diyorsun?
<laughs> yani idman eksikliği var herhalde.
Bu kadar idman eksikliği.
Yani hocanın sistem, o zaman sistemsel olarak e, maç maç bakıyor. Bu maçta Douglas Tank'i gerekli görmedi, Ahmet'i gördü diyelim. Ne diyeyim?
Ama şöyle söyleyeyim. Şimdi Ahmet mi tank mı?
Tomane de var yedek şeyde. Ahmet şu anda. E, Ahmet bana sinyalleri Ahmet veriyor ama Douglas'ı izleyemedim ki.
Ahmet. Yani.
Douglas'ı izlemen lazım doksan dakika.
Bir maç sadece.
Ya o da e, kaosa girmiş, on kişi kalmış bir Erzurum maçıydı.
doksan dakika değil tabii o da. Evet.
E, İlla ki katkı verecektir, oynayacaktır.
E, ama bak şimdi mesela Ahmet diyoruz ama Ahmet de uzun bir süre maçta olmadı.
Ya ondan daha fazla. Tabii ikinci yarının ortalarında girdi.
Tabii canım. Aynen öyle. Ama ben Ahmet derim.
E, bu maça Ahmet'le başlaman lazım senin.
İlk on bir Ahmet.
Olmazsa olmaz maçın. Senin için çok önemli hedef maçı ya bu.
Ben evet.
Bayram Hoca özelinde konuşuyorum. Yani enteresan akıl tutulmaları var. E, sebepleri de var. Ama e, şu anda taktiksel olarak sınıfta kaldı birazcık.
Evet.